Bu doğal kaynaklar dediğimiz şeyin içinde madenler var, ormanlar var, sular var. Biz ormanlar ve sularla ilgili konuşmayacağız. Madenlerle ilgili konuşacağız. Şimdi enerji deyince tabii yani elektrik ve doğalgaz anlıyoruz. Öyle iki madde ki bunlar, yani bir şeye dokunduğunuz zaman düğmeye varlığını yokluğunu görebiliyorsunuz. Su gibi, hava gibi bir ihtiyaç. Yokluğuna dayanamıyorsunuz. Çok doğal olarak diyorsunuz ki ya bu bunsuz olmaz yani. Gerçekten de öyle. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Madenler de öyle. Pek farkında değiliz ama gerçekten madenler de öyle. Şimdi bakın nasıl vazgeçilmez olduğunu madenlerin hayatımız için bir iki örnekle anlatayım sizlere. Ben bir konuşma hazırlamadım. Bazı başlıklar şey yaptım ama o başlıklara da değinemeyeceğim. Çok kısa geçeceğim çünkü e, panelistlerimiz de var. Onlar da dertlerini anlatmak istiyorlar. Ama Yasemin Hanım'dan da söz aldık. Önümüzdeki yıl bu Enerji ve Doğal Kaynaklar Zirvesi'nde Bakan Bey'in konuşmasının hemen ardından madenle başlayacağız. Yani. Şimdi maden niye vazgeçilmez? Bir iki örnekle anlatayım. Bakın cep telefonunuzun içinde otuzun üzerinde maden var. Bilgisayarınız keza öyle. Şu şişe madenden yapılmış. Bunları çoğaltabilirsiniz. İşte lambalar madenden yapılmış. Sökün, atın bunları hayatınızdan bir an için. İnanın taş devrine döneriz. Yani elinde bir mızrak koşan o insanlar var ya, onlar gibi, onlar gibi taş devri mensubu oluruz yani. Dolayısıyla hayatımızı, hayatımızın nasıl işte elektrik, su gibi, hava gibi ihtiyaçsa, doğalgaz bugün öyleyse, madenler de gerçekten böyle. Hayatımızın vazgeçilmezleri. Bu madenlerle ilgili ama çok ciddi sıkıntılarımız var. Bakın dinlemeye bile <laughs> insanlar dinlemiyor, enerjiciler gidiyorlar. Şimdi böyle olmazsa olmaz olan madenler, Türkiye'de durumu ne bu madenlerin? Valla Türkiye maden açısından aslında çok zengin bir ülke.
doksan, Bakan Bey söyledi sabahleyin, doksan çeşit madenin ticareti yapılıyor dünyada. Bunların yetmişi ülkemizde var ve ticareti yapılabiliyor. Küçük ya da orta ölçekte, çok büyük ölçekte maden yatırımlara, yatırımlarına sahip olduğumuz söylenemez. Ama büyük ölçekli, Bakan Bey'in de sabahleyin konuşmasında belirttiği gibi tesis şartlı, tesis şartlı maden yatırımlarını önümüzdeki yıllarda göreceğiz inşallah. Ama Türkiye'de var maden. Gerçekten var. Fakat şöyle de bir şeyimiz var, şanssızlığımız var. Madenlerle ilgili algı öylesine negatif, öylesine negatif ki Cumhurbaşkanımızın Cuma günü yaptığı yüz otuz beş milyar metreküplük doğal gaz keşfine ne kadar büyük bir kitle sevindiyse, inanın yarın bir açıklama yapalım. Dünyanın en büyük altın madenini Türkiye'de bulduğumuzu, işletmeye açacağımızı, yaklaşık yüz otuz beş milyar metreküplük doğal, doğal gaz keşfi kadar gelir getireceğini söylüyorum. Abartısız söylüyorum, nüfusumuzun en az yarısı bundan hiç memnuniyet duymayacaktır. Şunu söyleyecektir, ya evet böyle bir keşif yaptınız ama bunu çıkarmak için ağaç keseceksiniz. Havayı kirleteceksiniz. Toprağa zarar vereceksiniz. Bu, bu gerçekten böyle mi? Ya ben samimi olarak söyleyeyim. Çevre Bakanlığı var, işini iyi, yap, iyi yapıyor. Ciddi denetimler yapıyor madenlerimizle ilgili. Tarım Orman Bakanlığımız var, işini iyi yapıyor. Ciddi denetimler yapıyor madenlerimizle ilgili. Dolayısıyla bu söylenenler büyük ölçüde gerçek dışı. Ama öyle bir algı var ki, inanın gerçekmiş gibi, yani olgunun önünde ve fevkalade zor Türkiye'de madencilik yapmak. Gerçekten zor. Madencilik doğası gereği zaten e, riskli bir iş. Yani çalışırken madenciler ciddi risk alıyorlar. Bu sektörün, konuşmamın başında söylediğim aslında maden hayatımızın olmazsa olmazı. Cep telefonundan vazgeçemezsiniz, bilgisayarınızdan vazgeçemezsiniz, otomobilinizden vazgeçemezsiniz. Bunları çoğaltabiliriz. Bunların içi madenlerden oluşuyor.
Ama madenciler madencilik yaparken de ciddi risklerle karşılaşıyorlar. Başta bu algı önlerinde ciddi bir bariyer olarak duruyor. Başka riskler de var. Finansmanla ilgili problemleri var madencilerin. Panelistler biraz sonra muhtemelen bahsedeceklerdir. Yasalar karşısında e, çok serbest değiller. Biz yeni bir maden kanunu e, mutfak çalışmasını tamamladık. İnşallah iki bin yirmi bir yılında, yani bu yıl hayata geçecek ve bu yasayı yaparken de e, S T K'larla, maden S T K'larıyla çok yakın çalıştık. E, büyük ölçüde onların istediği şekilde bir e, mutfak çalışması yaptık beraber. E, meclisimize sunacağız. Meclisten vekillerimiz son şeklini verip e, geçirecekler. Madencilerin risklerini bir ölçüde bir ölçüde ortadan kaldıracak, onların önünü açacak e, bir yasa olacak bu. Enerji Bakanlığı'nın yapmış olduğu. Ama madenciler çok sayıda bakanlıkla muhataplar. Onların isteklerini yerine getirmek zorundalar. Söyledim, finansmanla ilgili ciddi sıkıntıları var. Madenciler madenlerini ipotek olarak verip karşılığında kredi alamıyorlar mesela. Bir bankaya gitseler madenimi veriyorum, buyurun ipotek olarak bana kredi verin, ben bu faaliyete devam edeyim dedikleri zaman e, bankalar onlara hayır diyor mesela. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Yeraltı devlete aittir. Bugün böyle söylüyor ama yarın farklı bir şey söyleyebilir gibi diyorlar. Enerji maliyetleriyle ilgili sıkıntıları var. Sıkıntıları var, var, var. Madencilerin pek çok sıkıntıları var. Biz bunların farkındayız Enerji Bakanlığı olarak. Madenciliğin gelişmesi gerektiğini, gerçekten çok önemli olduğunu da biliyoruz ve bu bağlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz madencilere. Bakan Bey sabahleyin söyledi. beş milyar dolar civarında bizim aşağı yukarı ihracatımız vardır, maden ihracatımız vardır. İthalatımız bunun iki katıdır arkadaşlar. Altın hariç iki katı ithalatımız vardır. Bu sürdürülebilir bir şey midir? Sürdürülebilir bir şey değildir yani. Sadece yurt içinde değil, bizim yurt dışında da maden aramamız gerekiyor. Çünkü söyledim, hayatımız için olmazsa olmazdır maden yani. Çağdaş medeniyet seviyesine bugün insanoğlu madenleri teknolojiyle işleyerek oluşturdukları ürünlerle gelmiştir yani. Başka bir şeyle değil. Biz Enerji Bakanlığı olarak yurt dışında da e, maden arıyoruz, sahalarımız var. Faaliyetlerimizi yurt dışına da taşırdık. Yani orada da ümitliyiz. E, güzel e, sonuçlar e, bekliyoruz. Arkadaşlar ben e, uzatmayayım çünkü e, saat gerçekten e, ilerledi, süre aşıldı. E, panelistlerin söyleyeceklerini de e, merak ediyorum. E, not almak istiyorum e, bir taraftan. Önümüzdeki yıl inşallah e, madene ayrı bir şey açalım. Öne alalım, ayrı bir fasıl açalım. Madenin, madencinin sorunlarına eğilelim. Medyaya, Para Dergisi'ne, Turkuvaz Medya'ya da çok önemli bir görev düşüyor. O da şu, söyledim. Çok büyük bir negatif algı var madenciliğe karşı. Bu bir muhalefet etme aracı olarak kullanılıyor. Yani madene muhalefet edilir mi? Madenle ilgili spesifik bir madenciyle ilgili spesifik bir maden ocağıyla ilgili itirazlarınız olabilir. Onunla ilgili ilgili mercilere başvurabilirsiniz. Oralardan itirazınızı sonuçlandırabilirsiniz. Ama madenciliğe bir bütün olarak ülkemizde muhalefet ediliyor. Madencilik mi? Stop, dur gibi bir anlayış var ve bu son derece tehlikeli bir anlayış. Nereye götürür biliyor musunuz bizi? Bırakın madeni çıkarıp işlemeyi falan, biz maden aramakta bile çok ciddi sıkıntılarla karşılaşırız. Yani bir on beş santimlik delik açamazsınız toprakta, bir sondaj yapamazsınız bir süre sonra. Yerel yönetimler otobüsü dolduruyor on kişi, yirmi kişi. O alana götürüyor. İstemiyoruz siz burada diyor. Bilerek ya da bilmeyerek insanlar ürküyor, korkuyor. Bilgilendirilmeleri gerekiyor bu insanların. Aydınlatılmaları gerekiyor. Madenciliğin Türkiye'de dünya çapında madencilikle, ya Kanada'da nasıl yapılıyorsa, Amerika'da nasıl yapılıyorsa, gelişmiş ülke Avustralya'da nasıl yapılıyorsa madencilik, o şekilde yapıldığını medya mensupları olarak sizin anlatmanız gerekiyor. İtiraz edilmesi gereken noktalara tabii ki itiraz edeceksiniz yani. Siz kamu menfaatlerini korumak diye de bir göreviniz var sizin yani. Toplumun, halkın menfaatlerini. Yanlış yapılan işi tabii ki afiş edeceksiniz yani. Ama madencilikle ilgili öyle bir şey var ki, negatif bir algı var ki yapılmasın deniyor yani. Madencilik yapılmasın. Aranızda bulunmuş olmaktan ben mutlu olduğumu belirteyim. Kendimi bu kadar ifade etmemin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, panelistlerimizi dinleyelim. İnşallah beşinci Türkiye Enerji ve Doğal Kaynaklar Zirvesi'nde madencilikle ilgili e, daha güzel konuları, daha aydınlanmış bir e, madencilik konusunda daha aydınlanmış bir Türkiye e, ile karşılaşmak dileğiyle e, hepinize e, teşekkür ediyorum arkadaşlar.